Eyvah sığmadı. Dur. Yavaş yavaş. Yavaş.
Bana bak, sen kendini alayım. Yavaş yavaş evladım. Acele yok, acele yok, yavaş. Tamam. Oldu.
Gel benimle.
Hay Allah'ım, nedir bu başımıza gelenler? Ben tosun gibi bir torun isterken tosun gibi bir oğlum oldu.
Hadi anne, hadi bırakın çeneni hadi.
Hadi geldik geldik. İnşallah bu akupunkturcu Mazhar'ımı eski haline getirebilir.
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. İşinin ehli bir doktordur. İğneyi Mazhar'a batırıp balon gibi indirecektir. Hiç merak etmeyin. Şimdi ön kapıyı bir deneyelim bakalım. Önden girebilecek mi?
Yukarı mahallede bir grup kız seni konuşuyorlardı Mazhar'cığım. Güzel vücutlu Mazhar ne zaman gelip de bizi tavlayacak diye merak ediyorlar da.
Çabuk beni eski halime getir. Ruhospu.
Kiminle konuşuyorsun oğlum?
Ya kendi kendime konuşuyorum, kafam bozuk. Buraya sığmayacağım.
E, gel gel bir de arka kapıyı deneyelim, gel sen. Tamam. Gel yavaş, düşecek. Dur, dur ben bu taraftan gel, bu taraftan. Böyle gel. Böyle gel. Yok, arkası üstü olmaz.
Öyle olmaz.
Öyle olmaz oğlum.
Bacağını sok evladım.
Sok sok sok. oluyor, oluyor, oluyor.
Ay yok yok, bu böyle olmayacak. Biz en iyisi bir minibüs çağıralım.
Yarısı dışarıda. Hoppa yavaş. Kaydı düşüyor yavaş. Tutsanıza ya. Gelin çabuk. Kaldırın. Olmadı olmadı. Hay Allah, girmeyecek girmeyecek. Çıkar. Çıkar çıkar. Ay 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 ay.
Yapma.
Düşüyor ya.
Ay, düşüyor. Ay, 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 ay,
Aa, tutsanıza be.
Maşallah. Evet. İşimiz bayağı zor. Buyurun. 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 Biraz geri lütfen. Biraz daha. Biraz daha. Tamam.
Durumu nasıl doktor bey?
Siz hastanın yakını mısınız?
Evet.
Hayret. Hiç benzemiyorsunuz da.
Annesiyim.
Ben de karısı olacağım. E, İnşallah.
Maalesef. Oğlunuzun zayıflaması bir hayli zaman alacak.
Ama abim şişmanlarken bir anda şişmanlamıştı.
Doğrudur. İnsanoğlu kuş misali hemen şişmanlar. Ama iş zayıflamaya gelince bir hayli zorlanır. Hadi şimdi sizler biraz artık dışarıda bekleyin de ben de hastama akupunktur iğnelerini saplayayım.
Ee, çok acımayacak değil mi doktor?
Ay aman ne olursunuz doktor, iğneleri yavaş saplayın. Ee, çok canı yanmasın minik kuşumun.
Bunun minik kuşluğu mu kalmış hanım teyze? Ha deve kuşu deseniz hadi neyse.
Yürü, yürü.
Uzanın.
Eğer bu Mazhar'la Müfit beş dakika içinde gelmezlerse onlara dölek devrimci muamelesi yapacağım. Sizin de kulağınıza küpe olsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Önder Bey.
Dağından uçtum.
Of of. Zavallı abim. Ne acayip şeyler geliyor başına.
Şişmanlıktan kurtulabilecek mi acaba minik kuşum? Yani tombul kuşum.
Ya.
Kurtulur, kurtulur Menkıbe Hanımcığım. Hiç merak etmeyin. Tıpta her gün yeni bir şey bulunuyor. E bakın mesela geçenlerde doktorun biri altın bir kolye bulmuş.
Ay, ay anca bunları bulabildim çevrede.
Aa, Hayırdır inşallah. O yiyecekler nedir öyle?
Mazhar Bey nasıl olsa birazdan çıkınca acıkacak.
E?
Evet.
Sonra da yiyecek bulamayınca sinirden kriz geçirecek.
Hayır efendim. Sakın bunları Mazhar'a vereyim deme. Aa, Ramazan topu gibi en sonunda patlatacak mısın evladımı?
İşte orada gördüm. Doğru koku almışım yemek.
Yapma! Evladım yapma, yeme ne olursun yeme. Boğulursun yapma. Yeme. Bu kadar uğraşıp yapma. Çek elini sen de.
Dağından uçtum çay.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba bakalım.
Oturmana yardım.
Dur, dur, dur. Bırak, bırak, bırak. Hoppa, hoppa, tamam.
Mazhar, bu gördüğüm şeyin hepsi sen misin?
Evet, bütünüyle benim.
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Mazhar X-large adam olmuşsun.
Mazhar abi ne yapmışlar sana böyle ya?
Birkaç kötü adam beni kaçırıp üfleyerek şişirdiler.
Aa!
Puh, salak herif. İnsan kilo alarak şişmanlayamaz mı? Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar ya lütfen yani şaşıracaksanız içinizden şaşırın.
Bah gel bakayım yanıma sen gel.
Buyur abi.
Bana bak. Bunlar benim içimi baydı, sen bana şuradan yiyecek bir şeyler kap gel al.
Tamam abi, ben sana şimdi iki tane çift kaşarlı tost kapıp geliyorum.
Ee, tamam başlangıç için iki tane çift kaşarlı tost olabilir de sonrası için yedi tane lahmacun, on tane sosisli, altı tane hamburger, beş tane cheeseburger, üç tane Whopper menü, e, patates, on ayran, e, dokuz tane de kola al gel hadi.
Ee, tamam abi, ben hemen alıp geliyorum.
İki tane ekmek al.
Tamam abi.
Sabahtan beri sokakta gezinirken yemeğinizi yiyemediniz mi ha? Ah, ah Mazhar. Mazhar bu ne hal böyle? Gözlerim iyice bozuldu galiba. Yeni bir gözlük almam lazım.
Bu aralar yediklerim biraz yaradı da Önder Bey.
Mazhar inanamıyorum. Tam bir burjuva patronuna dönmüşsün. İşçileri sömüre sömüre semirmiş bir komprador gibi olmuşsun.
Ama Önder Bey...
Bana bak, derhal eski emekçi zayıf haline döneceksin, anlaşıldı mı? Arkadaşlar bu iş yerinde böyle bir tip istemiyorum, o kadar.
Nerede kaldı bu Baha? Üf, yazık değil mi bana ya? Açlıktan öleceğim ben.
Ay bir eğleniyorum, bir eğleniyorum gözüm abla. Mazhar'a bu ceza çok yakıştı vallahi.
Aferin sana kız, helal olsun. Dünyada olsa yapma yavrum. Ee, kocaya böyle şeyler yapılmaz derdim ama ölünce gözlerim böyle açıldı. Erkek milletine asla rahat vermeyeceksin.
Böylece benim üzerime gül ve benzeri çiçekler koklamak neymiş görecek. Oh, çok iyi yaptım vallahi.
Ya kanka yeter artık be oğlum, yeter artık ya.
Ya vallahi Mazhar.
Ver bana.
Ya ver oğlum.
Öyle be. Aa, açım ben.
Mazhar abi.
Tamam, tamam. Geldi mi?
İste, istediğin kuru çaylar buyur abi.
Lan bırak ba. Çabuk git başka bir şeyler bul, yiyecek bir şeyler bul. Bak bunlar bitmek üzere ha.
Ya abi sana yemek yetiştireceğim diye ben kilo vermeye başladım ya. Bir deri bir kemik kaldım abi ya.
Hadi hadi hadi. hadi. Çok açım be. Aç. Aç aç aç. Ver ya açım ya.
Evet, çaylarımız geldi.
Hah.
Buyur anneciğim.
Aferin sana, teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Bak Zennube kızım. Oğlum Mazhar çok soylu bir aileden geliyor. Bizim soyumuz ta saraya dayanır. E sonra işi de çok iyi.
Evet, abimin kendi arabası, evi, salon takımı, yatak odası takımı ve bütün beyaz eşyaları var.
Ah, harika. Aslında benim için bütün bunların önemi yok. İkinci planda kalır. Anlaşalım yeter.
Mazhar makul bir çocuktur. E, üç aşağı beş yukarı anlaşırsınız.
Evet Zennube, abim hem yakışıklı ve sempatik hem de hesaplı ve pratiktir.
<laughs> Desenize Mazhar Bey tam aradığım bir erkek.
Aynen öyle. Bak Mazhar'ı akşam görünce hemen evlenmek isteyeceksin. Yani nöbetçi eczane arar gibi nöbetçi nikah memuru arayacaksın. <laughs>
Ya Mazhar dur biraz da biz yiyelim be abi. Hadi.
Ya bırak.
Allah Allah.
Bırak be, bırak.
Hey, ne oluyor burada? He? Mazhar? Ne var ne yok?
Tost var, hamburger var, sandviç var. Buyurun Allah ne verdiyse yiyelim Önder Bey.
Onu sormuyorum, işi soruyorum. Ne alemdesin?
Hala bir şey yok, düşünüyorum.
Şuna tıkınıyorum desene. Tıkınmayı bırak da işine bak, işine.
Tamam Önder Bey. Saat kaç oldu çocuklar? Ama öğlen olmuş. İzin verirseniz dışarı çıkıp bir öğlen yemeği yiyelim.
Oha! Boşan da semerini ye. Tıkınmaktan patlayacaksın be. Bu iş yerinde bir bomba gibi patlamanı istemiyorum, anlaşıldı mı? Patlayıp da başım belaya sokma.
Önder Bey.
Mazhar abi bak, e, tokluk hissi veren ot getirdim sana abi.
Yemekten önce mi yiyeceğim, sonra mı yiyeceğim?
E, fark etmez, kafana göre takıl abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El